Merhaba değerli izleyiciler. Bir Uzman Koltukta programında daha sizlerle birlikteyiz. Uzman Koltukta programımızda bugün uzman mikrofonumuzu ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Emre Yurdakul hocama uzatmak istiyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Hocam bugün e, toplumda sık görülen skolyoz konusunu incelemek istiyoruz. Skolyoz nedir öncelikle? Vakti de iyi kullanarak ben hemen hızlı girdim soruya.
Yani öncelikle e, skolyoz nereyle ilgili ondan bahsetmek lazım. Nerenin bir rahatsızlığı? E, bizim bir kolonumuz var, ana yapı taşımız var. Bir binanın kolonu, taşıyıcı kolonları gibi bizim de omurgamız var. Ayakta durmamızı sağlayan, nizami hareket etmemizi sağlayan, organların birbirleriyle olan bağlantılarını, özellikle iskelet sistemi için söylüyorum. Bu dik duruşu sağlayan ve birbirleriyle düzenli, e, oryante bir şekilde hareket edebilmesini sağlayan bir yapı. Tabii e, omurgalar üst üste binerek bir e, aynı geminin e, mihenk direği gibi bizim de bir kolonumuz var. Bu kolon üç boyutlu düşünmek lazım. Toplumda şöyle biliniyor. Skolyoz ne demek? İşte sağa sola eğrilik olması. Hayır. Yani bir e, S şeklinde ayrı hem öne arkaya eğilmesi hem sağ sol planda üç boyutlu bir eğrilik oluşmasına skolyoz diyoruz biz. Fakat bir omurganın normalde on dereceye kadar e, skolyoz olmayan, yani hastalık olarak kabul etmediğimiz eğrilikleri olabiliyor. Yani her omurga eğriliği skolyoz demek değildir. Skolyoz apayrı bir şey. E, bu bize çok geliyor hastalar, çok yanıltılıyor. E, röntgende mesela geçen gelen bir hasta altı yedi derecelik bir eğriliği var, kız çocuğu. Skolyoz tedavisi görüyor. Skolyozum diye geziyor. Aile böyle biliyor. Ailede bir gerginlik oluyor. Ya bu ilerleyecek mi acaba diye düşünülüyor ama yapılan ölçümlerde ve muayenelerde omurgasının tamamen normal olduğu ortaya çıkardık. Ya şunu da, şuna getireceğim lafı. Biz on dereceye kadar olan eğrilikleri tabii yaşa göre değişmekle beraber normal kabul ediyoruz. on derecenin üzerindeki eğrilikler, bunu yine özel bir ölçüm metodu var. Özel bir film çekildikten sonra e, omurgayı belli segmentlere ayırarak, hepsini ayrı ayrı ölçerek bir değerlendirmeye gidiyoruz. on derecenin üzerindeki eğriliklerde biz skolyoz olarak değerlendirip ona göre takip ve tedavisini planlıyoruz hastanın. Bu çok önemli. Ee, bazen erişkinler de geliyor, işte omurgamda eğrilik var. Omurga zaten ip gibi düz olmak zorunda değil. Böyle bir şey yok. Mutlaka bir eğrilik oluyor. Bu eğriliğin normal sınırından fazla olmasına skolyoz veya kifoz.
Ön arka planda eğri olmasına, yani kamburluk dediğimiz olaya kifoz, sağ sol planda eğri olmasına veya üç boyutlu eğri olmasına skolyoz diyoruz.
Peki hocam on derece dediniz. on derece buradaki kriter gibi gözüküyor. Tedavi nasıl başlıyor? Skolyozda tanıyı koyduk. on derece gibi bir şeyimiz var. Tabii tek bu değildir belki. Bundan sonraki süreç nasıl gidiyor?
Şimdi şöyle, e, skolyoz kimlerde daha çok görülüyor ona bir bahsetmek lazım. E, kız çocuklarında daha çok gözüküyor. Ee, özellikle büyüme evresinin, şimdi ikiye ayırmak lazım ayrıca skolyozu. Bazısı doğuştan konjenital skolyoz dediğimiz çocuk doğdu, doğduğundan itibaren omurgalardaki yapısal anomaliler veya bir takım hastalıklar neticesinde omurga eğri olarak, eğriliğe meyilli olarak doğup bu ilerleyebiliyor. Bunu apayrı bir yere alalım. Bunu konuşmak ve tedavisi e, ilerleyen zamanlarda inşallah bir daha toplanırız. Ama bizim bahsettiğimiz gelişimsel skolyoz, e, özellikle ergenlik çağının başlamasıyla beraber on iki on üç yaşıyla beraber on iki on üç yaşından itibaren yirmi yaşına kadarki o yedi yıllık dönem çok kritik aşama. Kız çocuklarında daha çok gözüküyor ama şu an bilim camiasında, bilimsel dünyada neden kız çocuklarında daha çok gözüküyor bunu bilmiyoruz. Bu ispatlanmış bir bulgu var, bir takım iddialar var fakat ispat noktasında bir yere varabilmiş değiliz. Ee, peki nasıl oluyor? Omurga, omurgalar yani e, omurga yapımız parça parça omurlardan oluşuyor. Bu omurlar da bir büyüme evresine giriyor. Boy uzadıkça bunlar da büyüme evresine giriyor. Bazı omurga segmentlerinin daha az büyüyüp diğer karşı tarafının daha hızlı büyümesi, düşünün. İki eşit e, kolon düşünün. Bu taraf bir santim uzuyor, bu taraf dört santim uzuyor. Bunlar birleşik. Bunu tolere etmek için ne oluyor? Bir tarafa yatmaya başlıyor.
Evet.
Veya omurga düz duruyor. E, omurgayı tutan adelelerimiz var. Aynı geminin direği gibi düşünün. Halatlar tutuyor, yelken tutuyor, öne, arkaya, sağa, sola. Bu halatlar yani adele yapısı, ligament ve adele yapısında bir taraf bir taraftan çok çektiği zaman omurgada yatma meydana gelebiliyor. Birkaç sebebi var. Bu as en çok gördüğümüz sebepler bunlar. Kız çocuklarında daha çok görülüyor. Özellikle on iki on üç yaş dikkat etmek lazım. Erkek çocuklarında olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Bizim ameliyat ettiğimiz hastalarda var.
Ama daha çok kız çocuklarında görüldüğü şeklinde bir gerçek var şu anda.
Peki hocam, e, diyelim ki böyle bir tanıyı koydunuz. E, süreç nasıl başlıyor? Ne yapılıyor önce?
Şimdi aileler eğer çok bilinçli ve bu işin e, takip edilmesi bilincinde değilse, yani on iki on üç yaşında aslında bir omurga grafisi mutlaka ortopedi uzmanıyla beraber değerlendirilip hem postür analizi, çocuğun gelişimi nasıl, kamburluk var mı, eğrilik var mı, bunlara bakmak lazım. Çok çok nadir olsa da bu tip gelip tespit edilen vakalar var ama genellikle anneler fark ediyor. Çocuğun vücudunda bir eğrilik olduğu, özellikle bel bölgesinde bir asimetri olduğu, öne eğildiği zaman çıkıntılı bir omurga yapısının, kürek kemiğinin bir taraftan, onun teknik bir adı var, tekniklere girmiyorum. Öne eğildiği zaman e, kürek kemiğinin bir taraftan daha çıkıntılı gözükmesi sonucu anneler fark ettiği için e, omurgasında, vücudunda bir eğrilik var diye geliyor. Veya bir taraf bir taraftan kısa gibi hocam diyor çocukta diyor. Aslında omurga bir tarafa yatmış. Dolayısıyla pelvis dediğimiz leğen kemiği de onu tolere etmek için bir tarafa yatıyor. Ondan dolayı bacak kısa gibi görülüyor. Genelde iki sebeple gelirler bize. Ee, sonrasında tedavi aşaması başlıyor.
O tedavi aşaması e, tabii ki e, siz e, en son ameliyata kadar uzanan bir tam, e, şey söyleyeceksiniz ama ilk önce e, nasıl bir tedavisi var? Neler yapması gerekiyor?
Şimdi dünyada skolyozun tedavisi şu anda e, sonradan olan gelişimsel skolyozda e, terapi. Yani omurga terapisi dediğimiz özellikle Schroth e, terapisi, yani fizyoterapi ile omurga terapisi ile omurganın e, bir tarafa asimetrik olarak yatan taraftan karşı tarafa doğru düzeltici manipülasyonlar, egzersizlerle, yani bir nevi sportif aktiviteyle diye anlatayım. Fakat bu sportif aktivitenin içerisinde alt başlıklarda fizyoterapisi, terapisi, kas güçlendirici, güçlendirilmesi, manuel terapisi, hepsine beraber e, bu şekilde başlamak lazım. Özellikle e, büyüme evresindeki olan çocuklarda, hani de bildiğimiz gibi ağaç yaş iken eğilir tabiri var. Çok doğru bir söz. O ergenliğin sonuna doğru artık fizik tedavi dediğimiz ameliyat dışı tedavinin başarısı yıllar geçtikçe düşüyor. Onun için ne kadar erken, ne kadar küçükken buna başlarsak o kadar iyi. Tabii bizim hala toplumumuzda yerleşmiş bir tedavi modalitesi değil.
Genelde bizim gördüğümüz işte şu korseyi kullan, işte şu elindeki kağıttaki egzersizleri yap, böyle. Yani dünyada böyle bir takip yok. Kesinlikle fizyoterapist ya da bu işin eğitimini almış eğitmenlerle beraber çocuğun özel bir stüdyoda, e, özel bir aparatı var bunun, egzersizlerini yapacak şekilde haftalık iki üç, ilerleyen günlerde biraz daha az olmakla beraber sıklığı azalacak şekilde bir terapi programına girip altı aylık röntgenlerle de doktor kontrolünde ne kadar düzelme var, ilerleme var mı? Aslında bunda hedef de şu, ilerlemesini durdurmak.
Ha, düzelme e, oluyor mu diyecektim. Siz ilerlemesini durdurmak, düzel.
Birinci, birinci hedefimiz ilerlemesini durdurmak. Yani yirmi derecelik bir eğrilik on üç yaşındaki bir çocukta varsa yüzde doksan oranda bu kırk derece, elli derece gidecektir on sekiz yaşına kadar. Bizim e, amacımız öncelikle bunu durdurmak.
Peki hocam e, bir de bunun biraz daha ilerlediğinde ameliyata doğru giden yeri var. Onda yüzde kaç gibi ortalama?
Tabii bu e, hastanın yaşına, eğriliğin derecesine göre değişmekle beraber kabaca bir rakam vermem gerekirse tabii tıpta şöyle bir şey, kesin değer diye bir şey yoktur, hep aralık vardır. Ortalama otuz derece civarının üzerine çıkıyorsa ve büyüme evresini tamamlamamışsa bir cerrahiye gidecek diye bizde bir takım e, kanaatler oluşmaya başlıyor. E, aileyle ve çocuğumuzla beraber oturup karar veriyoruz. E, hep beraber cerrahi kararı aldığımız hastalarımız var. Ama bizim kafamızdaki referans değer otuz derece. Fakat on sekiz yaşında bir kızımız otuz dereceyi, on üç yaşındaki bir kızımız otuz derece, bunlar çok farklı. on üç yaşında bir kızımız da otuz dereceyi aştıysa biz artık ameliyat taraftarıyız. Fakat on sekiz yaşında bir kızımız büyüme evresi bitiyor. Bunu bir miktar geriletip, vücuttaki asimetriyi önleyip, e, zaten büyüme evresi de durduğu için ilerlemeyi durdurup bir tık geriletebilirsek on derece kadar takip ettiğimiz hastalarımız var böyle. E, tamamen alakart diyeceğim. Hastaya göre, hastanın beklentisine göre, talebine göre, e, şikayetlerine göre, kozmetik görünümüne göre karar verdiğimiz bir durum.
Peki hocam bu diyelim ki cerrahi müdahaleye gitti. Orada e, ondan sonrası nasıl oluyor? Cerrahi müdahale e, neticesinde ne kadar bir e, şey sağlayabiliyor e, skolyozda? E, tabii bu değişkendir mutlaka ama e, sonrasında da ne yapması gerekiyor cerrahi müdahale bittikten sonra da?
Şimdi yirmi yaşına kadar olan skolyozlarda biz yüzde yüz düzeltiyoruz. Şu ana kadar düzeltemediğimiz vaka yok ameliyatla. Ee, tabii ameliyat sonrası da vücuda yeni verilen, omurgaya yeni verilen bir şekil var. Onun vücuda adaptasyonu ve kasların adaptasyonu için bir rehabilitasyon terapi sürecine mutlaka kendi eğitmenlerimiz eşliğinde alıyoruz. Ee, ameliyat sonuçları yüz güldürücü. Ee, tabii hiçbir zaman direkt ameliyat önermiyoruz. Kolay bir şey değil insanın e, ameliyat olması. Özellikle e, o yaşta gelişim çağında bir kız çocuğunun e, ameliyat olması veya erkek çocuğunun kolay bir şey değil. Hiçbir zaman ilk planda ameliyat düşünmüyoruz. Fakat ameliyat sonrası da özellikle ilk beş yıl yakın takip edilmesi gereken bir dönem. E, başarı oranları çok yüksek. E, yani ailelere benim tavsiyem özellikle on iki on üç yaşından itibaren kız veya erkek fark etmez. Erken dönem kontrollerini yaparlarsa gözden kaçacak bir şey değil. Çok basit bir röntgenle tespiti yapılabiliyor. Yani bunu on üç yaşında bir kızımız var mesela diyorum. on üç yaşında bir omurga filmi, on dört yaşında bir omurga filmi, on beş yaşında bir omurga filmi daha sonra olması çok muhtemel değil. Yani bu senede bir, iki üç kez çekilecek röntgenlerle tespiti yapabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Çocuk gelmiş on yedi yaşına, on altı yaşına, olmuş derece kırk derece. Mesela geçen Sivas'tan bir hastamız geldi. Çocuk on beş on altı yaşında kırk derecelik bir eğriliği var. Ya bu iş işten geçmiş, bizim terapi şansımız e, kalmamıştı. Ameliyatını yaptık. E, tama yakın düzelttik. E, sonrasında takibini yapıyoruz. Terapisine başlayacağız birkaç ay sonra. Yani o aileleri bu noktada uyarmak istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var Fatih Bey. E, gözle görünen asimetri belli olduğu andan itibaren zaten otuz derece civarına gelmiş oluyor. Yani on derecelik ya da on beş derecelik bir eğrilik ya da yirmi derecelik bir eğrilik dışarıdan belli olmuyor.
Evet. Evet.
Ondan dolayı illaki diyoruz ki omurga filmi çekilmek, çekilmesi faydalı.
Peki hocam bir tane sonradan e, skolyoz oluyor mu filan, bu o zaman demek ki aslında gözle göremediği ama ilerleyen şeyler. Yani sonradan olur mu hocam? Yani belli bir yaştan sonra.
Şöyle bir şey var. Özellikle dejeneratif skolyoz dediğimiz menopoz sonrası bayanlarda veya erkeklerde daha az yine. Omurgalarda çökmeler meydana gelip omurganın dengesi bozulup eğrilikler olabiliyor. Ama biz bunun için e, ameliyat gerektirecek bir şey değil. E, bey, özellikle bel fıtığına yol açıyor, disk kaymasına yol açıyorsa bu durumlarda müdahale ediliyor. Yani ileri yaşlarda da görülebiliyor. Fakat bunun e, takip gerektiren bir durum değil. E, bunu önlemek için neler yapmalıyız? Aslında bence bunu da konuşmalıyız. Skolyozu önlemek için neler yapmalıyız?
Evet.
Biz e, spordan ve fiziksel aktiviteden uzak bir toplumuz. Yani her yaş grubu için bunu söyleyebilirim.
Ee, özellikle kas yapımız, adele yapımız, eklem yapımız güçlü olmadığı için bu tip problemlere her zaman e, yol açabiliyor ve karşılaşabiliyoruz. Yani e, bir bel adeleleri, bel eklemi, bel omurları, kalça eklemi zayıf olduğu zaman tabii ki o omurgada çökme olabilir menopoz sonrası. Sporu da şuna, şunun endekslenmesini, bu egzersizlerin, bu terapilerin, sportif faaliyetlerin belli bir yaş grubuna endekslenmesi de çok yanlış. Yani kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşındaki insanların da ayrı bir fiziksel performans ve aktivite programlarının mutlaka olması lazım. Tabii ki aynı olmayacak fakat bu kesinlikle olmazsa olmaz bir şey. Bizim karşılaştığımız e, genç skolyoz hastalarının yüzde doksan dokuzu sportif faaliyetlerden yoksun. Özellikle yüzme, atletizm ve diğer sportif dallarda e, branşlaşan veya hobi amaçlı oynayan kişilerde çok az görülüyor. Neden? Çünkü e, balans dediğimiz bir olay var. Bu mekanikte de vardır, denge. Aslında skolyoz dengenin bozulması. İmbalans oluyor. Yani bir tarafa yatması. Ama sizin adele gücünüz o dengesizliğe neden olmayacak derecede güçlü ve de dengeli ise bu skolyozu direkt önlüyor zaten. Yani şöyle bir şey akla gelmesin. Ya skolyoz ne? İşte omurgadaki kemiğin eğriliği. Böyle bir şey yok. Bir denge problemi var. Bu bazen kemikten de kaynaklanabiliyor. Adele imbalansından, yani bir taraftan çeken adeleler güçlü, bir taraf zayıf. Bundan da kaynaklanabiliyor. Biz zaten terapide bu adele imbalansını, adele dengesizliğine, kuvvet dengesizliğine yükleniyoruz. Bunu tedavi etmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, bir de e, e, konuşmamızın başında şey dediniz, hani bir de doğuştan gelen skolyoz dediniz. Özellikle e, mesela örneğin e, S M A, spinal müsküler atrofi hastalarının e, e, maalesef skolyoz gelişimi var, e, atrofiden kaynaklı. E, peki buradaki skolyoz, biraz önceki anlattığınız skolyozla beraber mi? Burada nasıl bir durum var? E,
O hani ilk başta konuştuk, konjenital olabiliyor bazı hastalıklar nedeniyle veya vertebra anomalileri. O ilk gruba dahil. Özellikle e, serebral palsi dediğimiz e, ve diğer nörolojik e, beyin korteksiyle alakalı nörolojik rahatsızlıklarda, spinal müsküler atrofide ve e, ismini şimdi saymam, e, bayağı bir hastalık var. Bunlarla beraber görülebiliyor. Bundan şuna geleceğim. Dedik yani kas problemi, dengesizliği olduğu için omurga bir tarafa yatıyor. Spinal müsküler atrofi için de aynı. Zaten e, yani şu an tam tedavi edemediğimiz bir kas hastalığı maalesef. Kaslardaki problem nedeniyle omurga bir tarafa yatıyor aslında. Kemikteki eğrilik nedeniyle değil.
Burada e, spinal müsküler atrofide bizim skolyozu tamamen terapiyle e, tedavi etmemiz mümkün değil. Çünkü kasta bir problem olduğu için kasta yapısal bir problem var. Yani normalde çalışması gerektiği gibi çalışmıyor. Ve gücü, kuvveti, lifleri, fibrilleri hepsi azalıyor. Zaten bununla mücadele ediyoruz. Fakat şu yapılabilir. Ee, bu adele gücünün azalmasını önlemeye yönelik işte belli bir yaş grubunun üzerindeki çocuklarla iletişim kurulabilen, oryantasyonu iyi olan çocuklarla mutlaka terapinin devam etmesi lazım. Neden? Ya en azından bu skolyoz deformitesi veya kastaki bu zayıflamayı yavaş, yavaşlatma adına bunu yapmamız lazım. Yine serebral palsi ile alakalı da o da çok sık görülüyor. Biraz önce buraya gelmeden önce bir hekim arkadaşımız e, yeğeninin fotoğrafını gösterdi, röntgeninin. E, yine C P'li bir çocuğumuz. E, kalça gelişimi de geri oluyor bunlarda. Bir taraf kalçası çıkıyor, skolyozu var. E, tabii şuna bakmak lazım tedavide. E, çocuğun yürüme hareket performansı nasıl? E, yaşam beklentisi nasıl? Hem aileyle konuşmak lazım. Mesela o çocuk için ben şunu söyledim kendisine. E, yürüyor mu bu çocuğumuz? Şu an yürümüyor. Tabii ki ümit varız. E, yürüyebilir ileride. Ama e, şu an serbest, desteksiz yürüyemeyen bir çocuğun skolyoz nedeniyle ameliyat edilmesinin bir anlamı yok. Bu çok önemli. Çünkü bu ameliyatlar ya böyle e, çok basit ameliyatlar değil. Yani altı yedi kişilik ekiple giriyoruz biz şu anda bu ameliyatlara. üç doktor, e, sinirsel aktivasyonu ölçen teknisyenler, iki cerrahi hemşire, anestezi uzmanı, düşünün yani böyle kompleks bir ameliyat. E, yani yürüme potansiyeli olmayan bir çocuğun, yürümeyen bir çocuğu skolyoz için o anda ameliyat etmek mantıklı değil. Çocuğun e, geleceğine yönelik hem tedavi planını hem tedavi seyrini gözden geçirmek lazım. E, gidişatı nasıl takip etmek lazım. Eğer yürüme potansiyeli var, yürümeye başlar ve bu yürümesine engel derecede ilerleyen bir skolyoz veya kalça çıkıysa buna göre biz müdahale ediyoruz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Başka bir programda yine sizi konuk etmek isteriz hocam.
İnşallah bekliyorum.
Çok sağ olun. Bugün Emre Yurdakul hocam birlikteydi. Birlikteydik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.